Evet sevgili dostlar, Kara Betta Oyun Stüdyolarına yeniden hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere bir bilgisayar topladım. Tabii bu bilgisayarı yaklaşık herhalde bir ay önce falan topladım. Birinin isteği üzerine topladım. Birinin isteği üzerine toplarken de birkaç görüntü aldım. Görmüş olduğunuz şu anda ekranda görmüş olduğunuz parçaları taktık ona. Size bu parçalarla ilgili hem bilgi vereyim. Almak isteyenler varsa aranızda alabilir. Biz bu bilgisayarı toplarken açıkçası toplamak isteyen arkadaşımın bir takım istekleri vardı. Bunlardan bir tanesi kardeşi için topladığı için demişti ki abi işte G T A beş gibi, Valorant gibi oyunları rahatlıkla oynayabilsin. Çünkü benim kardeşim evdeki bilgisayarıyla oynayamıyor diyor, demişti. Çok eski bir bilgisayarları varmış. Tamam kardeşim dedim. Ben onun özelliklerine uygun bir bilgisayar toplamıştım. Ancak arkadaşım dedi ki ya abi benim kardeşim biraz da hani şöyle şık bir şey olsun istedi. Şık bir şey deyince işin içine tabii ki R G B girdi. Biliyorsunuz ben R G B'yi çok sevmesem de sevenleri, tutkunları var. E bunun üzerine biz biraz daha çıtayı yükselttik. Olabildiğince ucuz ama süslü eşyalar almaya çalıştık. Şimdi aldığımız eşyalar gördüğünüz gibi anakartımız, ekran kartımız, power supply'ımız, soğutucumuz, işlemci şurada e, benimle evlenir misin tarzında bir e, altın kutusunun içinde olan şey işlemci. Tray işlemci olduğu için öyle geldi bize. RAM'lerimiz ve S S D'miz var. Şimdi devam edelim. Bu videoyu ben çektim. Tabii ki o sırada konuşmadım. Şu anda kasanın açılışını yapıyorum. Kasanın modeli ve bilgileri aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hatta linkini de bulabilirsiniz. Daha ucuz bir kasa alabilirdik ama dediğim gibi arkadaşım görsellik anlamında bir şeyler istediği için kasayı kendisi seçti. Ben seçmedim. Ben sadece kasanın üstüne montajını yaptım. Bu çıkarttığım paneller arkadaşlar cam paneller. Temperli cam. Bu torbanın içinden fanları çıkıyor. Bu arada şu an arka planda oynayan video iki saatlik, ben hızlı hızlı geçeceğim. dört adet fan çıkıyor kasanın içinden. bir adet bu ışıklandırmayı yönlendirebileceğiniz bir adaptör çıkıyor. Bir de onun kumandası çıkıyor. Yani kasanın ışıklandırmasını adaptörle kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca adreslenebilir R G B'niz varsa onu da bu şeye takabiliyorsunuz. Böylece kumandayla hepsini birden yönlendirebiliyorsunuz. Bizim aldığımız ürünlerde adreslenebilir R G B sadece fanlarda vardı. Yani o da zaten modülle adreslenebiliyordu. Onun dışındaki diğer ürünler R G B olmasına rağmen, yani R G B olanları R G B olmasına rağmen adreslenebilir R G B değildi. O yüzden ışıkları sabitti. Evet, devam edelim. Hızlı hızlı kelilerim. Vidaları falan çıkıyor içinden. İlerleyen kısımlarda bir sıkıntıdan bahsediyorum kasayla ilgili. Onu o sırada geldiği zaman açıklarım. Şimdi kasamızın açılışını bitirdim. Kasamız şöyle göstereyim. Daha detaylı zaten ileriki bölümlerde göstereceksin. Kutu açılışı bu şekilde. Eğer ki size attığım linkten alırsanız o şekilde geliyor kutusunda.
Bu görmüş olduğunuz tray işlemci, hangi işlemciyi kullandık? Ryzen beş kullandık. Bu e, tray bir işlemci, yani tepside satılan, kutuda satılmayan bir işlemci. Aynı zamanda dahili grafik oynatıcısı olmayan bir işlemci. Biz ekran kartı olacağı, koyacağımız için işlemci hem güçlü bir işlemci hem uygun bir işlemci olsun diye e, böyle bir işlemci aldık. Açıkçası çok da uygundu yani. Hani kutulu ve diğer modellere göre zaten kutulu ve diğer modelleri bulamadım ben. Yani ben almaya çalıştığım zaman uygun fiyatlıların çoğu tükenmişti. Büyük ihtimalle artık ekran kartları ateş pahası olduğu için insanlar toplarken işlemcilerinin grafik oynatıcılarına güvenerek bilgisayarlarını toplamışlar. O yüzden grafik oynatıcılı işlemciler hem pahalıydı hem de ucuz olanlarda da stokta kalmamıştı. İşlemcimiz bu şekilde geliyor. İçinde bir de pamuk gibi bir şey koymuşlar. Siz de buradan alırsanız Atom Bilişim'den aldım ben. Sipariş ederken o pamuğu koymamalarını rica edin. Peçete koysunlar daha iyi. Çünkü o pamuk, yani tek tek cımbızla temizlemek zorunda kaldım. İşlemcinin tellerine yapışmıştı. Hatta ilerleyen bir kısımda onu da gösteriyorum. Tellerdeki, size söyleyeyim, pamukçu. Bu arada işlemci şu anda RAM'leri açıyorum. İşlemciyi gösterdim. RAM'leri açıyorum. RAM'ler R G B şekilde. Warhead diye, Oloy diye bir markaydı yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi detaylarını aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. R G B böyle şık, janjanlı güzel bir e, RAM. E, açıkçası şu kenarda, kutunun kenarında yazan, şöyle mouse'la göstereyim ben size. Şurada yazanlara göre de adreslenebilir de olabiliyor. Yani anakartınıza, tabii anakartınızda böyle bir özellik varsa adreslenebilir olabiliyor. Çünkü ekstra bir kabloyla bunu şu görmüş olduğunuz sağ alttaki modüle bağlayamıyoruz. Ama eğer ki ekran kartınız adreslenebilir R G B veya öyle bir özelliği varsa, işte Aura bilmem ne filan, işte her markanın farklı farklı bu R G B'leri e, değiştirebildiğiniz özellikleri var. Hangisi artık sizde varsa onu alıp e, RAM'lerinizin de ışıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Bu RAM markasını daha önce hiç denemedim. Daha önce hiç duymadım bile. Dediğim gibi ben normalde e, ya ADATA ya da Kingston marka bir RAM düşünüyordum. Hem uygunlarda hem de kalitesini bildiğim markalar olduğu için. Ancak arkadaşım özellikle böyle janjanlı bir şey istediği için bunun da fiyatı o söylediğim RAM'ler kadardı. Ama markayı bilmediğim için, güvenmediğim için ben listeme almamıştım. Galiba ya yüz veya iki yüz lira daha fazladır normal bir RAM'e göre fiyatı. Işıklı da istediği için RAM'leri bu şekilde aldık. Ama RAM'leri takarken mesela normalde RAM'leri yukarıdan bastırıyorsunuz ya sevgili arkadaşlar. Bunun yukarısında böyle alüminyumları olduğu için kenarlarında bastırırken birkaç kere elimi kestim açıkçası. O yüzden siz yaparken eldiven kullanın veya başka bir RAM alın, siz bilirsiniz. Geldik sıra S S D'ye. S S D arkadaşlar, biz bu bilgisayarı toplarken ben arkadaşa sordum. Dedim ki bak dedim, S S D işte bilgisayarı hem hızlandırır hem oyunlarda iyi performans verir. Bilgisayar toplamayı pek bilmeyen bir arkadaş olduğu için böyle detaylandırma da yapıyordum.
S S D'yi istiyorsan hani düşük alırız ama ilerleyen zamanlarda yer sıkıntısı yaşayabilir kardeşim dedim. Hani S S D'den kesip başka bir şey alacaktık. Ne bileyim, ekran kartına biz bu parayı verecektik. Yani biraz daha limitimizi açtıracaktık. Veya ne bileyim anakartı güzel bir şey alacaktık. Hani dedim ki yaklaşık da yarı yarıya bir fark var. Yani beş yüz gigabaytlık modelle biz bir terabaytlık kullandık. bir terabaytlık arasında beş yüz gigabaytlık beş yüz lira ise bir terabaytlık bin lira. Hatta yanlış hatırlamıyorsam fiyatlandırması da bu şekildeydi. Ee, hani dedim bir beş yüz lira daha verip bir daha S S D ile ilgili bir sıkıntı yaşamayabilirsin dedim. Ondan sonra biz düşündük ettik. Arkadaşım biraz daha bütçesini arttırınca hem anakartı, yani çok sağlam bir anakart değil. Benim turşucukta kullandığım anakart ama güvendiğim, bildiğim bir anakart. Ee, aynı şekilde ekran kartı da böyle çok üst düzey tabii ki bir R T X falan değil ama R X bu da, yani Radeon marka R X. Sonuçta bu arkadaş G T A'dır, ne bileyim Valorant'ta özellikle F P S'li oyunlar oynayacağı için, F P S gerektiren oyunlar oynayacağı için bu, e, ekran kartı da yeterlidir diye düşündüm. Haliyle, e, parçalarımızı biraz daha limitimizi yükselterek daha güzel parçalar aldık. Bu da bir terabaytlık James Donkey marka S S D'miz. Bu S S D'nin arkadaşlar ömür boyu garantisi varmış. Nereden aldığımı zaten biliyorsunuzdur. James Donkey sadece tek bir yer satıyor. Ben size zaten aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. Benim bu S S D'de sevdiğim özellik şu. Bu S S D'nin arkadaşlar ekstra bir soğutucusu yok. Yani bu ne demek oluyor? Eğer ki anakartınızın S S D yuvasının ekstra kendinden bir soğutucusu varsa bu S S D'yi alıp direkt o soğutucuya takabilirsiniz. Bizim anakartımızın böyle bir soğutucusu yok ama arkadaş da zaten oyun oynayacağı için herhangi bir problem yaşayacağını düşünmedim ben. Zaten kasamız da çok havadar bir kasa. Arkadaşlar tray soğutucu aldığımız için tabii ki kutulu bir, e, işlemci almadığımız için haliyle soğutucu da gelmedi. Gelmeyince ben de hem R G B böyle ışıklı mışıklı güzel hem, e, güzel soğutabilecek dört kanallı bir, e, soğutucu seçtim arkadaşlar. Çok pahalı bir şey de değildi bu ama videonun sonunda görürsünüz ışıkları çok rahatsız edici. Alırken dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yoktu. Takarken bayağı zorlandım. Hatta şu, bu arka planda açtığım video iki saatlik dedim ya, neredeyse bunun belki bir yarım saati bunu takmakla uğraşmıştık, uğraşmışımdır. Tabii ki o kısımları hızlı hızlı geçeceğim. Ben size iki saati tamamen izletmeyeceğim ama takması da biraz zordu. Hem L G A model yani Intel model işlemciler için hem de A M D model işlemciler için uygun bir soğutucu. Fiyat olarak da uygun. Görüntüsü de gördüğünüz gibi ışıklı mışıklı. Şimdi kutusunu da açalım. Daha detaylıca görmüş olun.
Bu içinden çıkan yuvarlak siyah parça arkadaşlar L G A için olanlar. Yani işlemciniz eğer L G A Intel marka bir işlemci ise onu takmanız gerekiyor. Öbür türlü A M dörtler için, yani A M D tarzı bir işlemciniz varsa onun için ekstra bir şeye gerek yok. Yanlardaki kelepçelerden anakartın içinde çıkan plastikleri oturtmanız yeterli oluyor. Yanından e, siz söyleyin termal macunu vesairesi de çıkıyor. Biz bu vidaların hiçbirini kullanmadık çünkü direkt kelepçelerden taktık. Sıra geldi ekran kartı. Ekran kartında şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ben bu bilgisayarı toplarken arkadaşlar açıkçası piyasayı, hatta videoların birinde bir arkadaş yorum yazmış bana bir sistem önerir misin diye. O arkadaşa da cevap olarak şunu yazmıştım. Bu aralar siz şeye, e, piyasaya pek hakim değilim. Biraz araştırma yaptıktan sonra e, sana haber veririm. Hatta bir video çekerim demiştim o arkadaşa da. O videoda bu video olsun hatta. E, çünkü ben piyasayı bilmiyordum. Arkadaşa bile dedim ki yani biz beş bin liraya sana güzel bir bilgisayar toplarız dedim ama ekran kartları fiyatları arkadaşlar otuz bin liralara kadar çıkmış. Ancak böyle basit ekran kartlarını alabiliyor, alabilecek düzeye geldik ki bu da üç bin liraya yakındı bunun e, ücreti de. Yine dediğim gibi linklerden bakarsınız fiyatlar değişiyor. Ben zaten e, şu anda tabii hem videoyu izliyorum hem sizinle konuşuyorum. Kenarda bir yerde mutlaka fiyatlarını da yazmışımdır. Benim aldığım fiyatları yazmışımdır. Siz linklere tıklayarak karşılaştırma yapabilirsiniz. dört gigabaytlık bir ekran kartımız var. E, yüz yirmi sekiz bitti yanlış hatırlamıyorsam. Haliyle arkadaşımın istediği oyunları rahatlıkla açabilecek düzeyde bir ekran kartı. Ama tabii ki benim turşu, turşucuğun içinde de yine Sapphire marka bir e, ekran kartım var. Hatta bunun abisi diyebileceğim bir ekran kartı var. sekiz gigabaytlık bir model var. Onun yanına yaklaşamaz tabii ama yine de iş görür. Hatta kayıt bile alabilir yani istiyorsa iki üç gün sonra YouTube işine girmeyi düşünüyorsa bizim gibi e, kayıt bile alabilir arkadaş. Çünkü e, videonun sonunda izleyeceksiniz. Kurduğum bilgisayardan o oyunların kayıtlarını aldım ben. Yani oyun oynarken F P S'ye dikkat ederken aynı zamanda arka planda kayıt yaptığımı da unutmayın. Kamerayla ekstradan böyle tutup çekmedim. Bilerek öyle çektim ki bakayım ne kadar F P S kaybı oluyor diye. Açıkçası çok ciddi bir F P S kaybı da olmadı. Bu anakartımı zaten turşucuğa yaz alışverişinde sizinle ilgili konuşmuştuk. Aranızda bu ekran şey anakartı almayı düşünen varsa düşünmeden alabilir. Ben açıkçası arkadaşlar ASRock markasını daha önce bilmiyordum. Tabii ki biz Asus, Gigabyte gibi markalarla büyümüştük. Bu tarz markalar yeni Çin'den gelen markalar. Ama overclock yapabil, yani overclock desteği var ama ben bir türlü yapamadım. Ben hayatımda üç kere overclock denemesi yaptım. Üçünde de mavi ekran aldıktan sonra arkadaşlar dedim ben tesisatı yakmayayım deyip e, boş vermiştim. Ama overclockla ilgilenen arkadaşlarınız varsa bu mini bir anakartınız overclock da yapıyor. Tabii diğer parçalarınızın da overclock'u desteklemesi gerekiyor. Ee, onun dışında gayet işlevsel, hani fiyat olarak da uygun.
Güzel bir anakart. Arkadaşlar tavsiye ederim. Ben dediğim gibi arkadaşa toplarken böyle aslında daha güzel, iki üç gün sonra sıkıntı yaratmayacak bir anakart bakıyordum. Hatta benim ilk başta koyduğum işlemci Intel marka bir işlemci. onuncu nesil i beş veya i üç koyacaktım. Ama sonra baktık ki bu şekilde daha uyguna toplayabiliyoruz. O yüzden ben de hemen buna döndüm ve bunun performansı daha yüksek oldu. Yani böyle topladım ben bilgisayarı. Hani ikisini de böyle kağıt üzerine yazdım. İkisini de böyle karşılaştırdığım zaman performans olarak A M D tabanlı bir sistem toplamak daha, daha performansı yüksek olduğunu gördüm. Dediğim gibi anakartı e, sürekli kullanıyorum. Ben kaç yıldır, herhalde iki yıl olmuştur yani kullanalı. iki yıldır tek bir sıkıntı bile vermedi sevgili arkadaşlar. O yüzden eğer ki anakart sistem toplayacaksanız, uygun bir anakart arıyorsanız, A M D tabanlı bir sistem topluyorsanız tavsiye ederim bu anakartı. Gelelim Power Supply'a. Power Supply Aerocool aldım. Aerocool benim sevdiğim bir marka. Her ne kadar kasası şey soğutucu kasama sığmasa da, onu da biliyorsunuz yaz alışverişinde göstermiştim. Akriliği kesmek zorunda kaldım. O açıkçası Aerocool'la alakalı bir sıkıntı değil. O tamamen satıcının bana attığı bir kazık. Ben ona çünkü sormuştum kasama uyar mı diye. O da uyar deyince almıştım. Aerocool'un Cylon modelini aldık. Biz açıkçası bunu alırken, şimdi göstereceğim size, şu çizginin ışıklı olduğunu zannettik. Işıklı olduğunu zannettiğimiz için de aldık. Açıkçası bunun görsellerinde de öyle bir koymuşlar ki sanki ışıklı gibi, böyle neon gibi, parlıyor gibi. Arkadaşlar ışıklı istediği için kasasını biz de öyle aldık. Ama bu ışıklı değilmiş arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama power supply bilgisayar topluyorsanız bana sorarsanız en önemli parçalardan bir tanesi. Sertifikalarının olmasına dikkat edin. Çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz. Her an elektrik kesilebilir. Elektrik kesildiği zaman parçalarınız yanmasın. Bakın burada gördüğünüz gibi pamuğun kılları var. Buradan Atom Bilişim'e sesleniyorum. Onun üstüne peçete veya altına, işlemcinin altına koyduğunuz süngeri aynı şekilde üstüne de koyabilirsiniz. Aynı performansı sağlar. E, pamukçuk koyduğunuz zaman böyle tellere e, pamukçukları yapışıyor. İşlemcinin nasıl takıldığı ile ilgili bir ton video var zaten. Benim videomu özellikle izlemenize gerek yok. Zaten şu anda bu videoyu izleyenleri çok iyi biliyorum ki siz asıl oyun performansını merak ediyorsunuz. Ben de hızlı hızlı oralara geçeceğim. Çünkü sadece oyun performansını merak eden arkadaşlar da yoktur. Bu parçalardan herhangi birini almak isteyen varsa en azından parça tanıtımında atlamamış oluruz. Tabii ki açıklama kısmında ben her parçanın ayrı ayrı dakikasını da yazmışımdır. Oradan da seçip bakabilirsiniz. Güzelce yaydıktan sonra arkadaşlar soğutucumuzu takıyorum. Bu biraz uğraştırdığı için buraları geçiyorum hemen. Dediğim gibi o kelepçeleri tutturmak biraz zor ama tutturduğu zaman sağlam tutuyor yani. O yüzden içiniz rahat olsun. Burada S S D'mizi takıyorum. S S D'de zaten S S D yuvası var. İçinden çıkan, anakartın içinden çıkan vidayı da taktığınız zaman tutturuyorsunuz. Bir sıkıntısı yok onun.
Şimdi geldik kasaya. Kasamız gördüğünüz gibi böyle havadar bir kasa. Görüntü anlamında böyle baktığınız zaman güzel ama işlevsellik anlamında çok büyük sıkıntıları var. Bir dört tane fan veriyorlar bize yanında. Ama kasanın fan takılan yeri iki tane kıçta olmak üzere, iki tane önde, iki tane tepede olmak üzere altı adet fan takma yeri var. Ama şöyle bir şey var. Ön taraf, şöyle biraz daha götüreyim. Heh. Ön tarafa böyle taktığım zaman ön tarafta cam panelini söktüm daha rahat takabilmek için. Cam panel bu fanları kapatıyor. Eyvallah. Ama tepedekileri kapatan herhangi bir toz filtresi vesaire yok. Yani siz tepeye eğer fan takmak istemiyorsunuz, ben işte bunu egzoza takayım, kıç kısmına takayım, egzoz fanı olarak kullanayım ve hava akımı daha iyi olsun istiyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü üstü kapatan herhangi bir parça olmadığı için bildiğiniz koca koca böyle fan deli, yani fanın boyutu kadar delikler açıkta kalıyor ve siz bilgisayarın içini görüyorsunuz. Ben görsel anlamda şey olsun diye siz söyleyin. Görsel anlamda birbirini tamamlasın diye iki tane tepeye, iki tane öne taktım. Sıvı soğutucu alıp tepeye veya öne o sıvı soğutucunun radyatörlerini bağlayabilirsiniz ama bizde sıvı soğutucu olmadığı için ben böyle yaptım. İkinci olarak da eğer kıça iki tane takarsam anakartı taktığım zaman işlemcinin soğutucusu o fana çarpıyordu. Böyle bir, nasıl söylesem, tasarım hatası mı desem. Sonuçta tamam, fan belki stok fanlar kadar şey değildi ve kasanın tanıtımında, yani o linke girip de bakarsınız, oradaki resimlerde de adamlar sıvı soğutma kullanmış. Hani sıvı soğutma kullanırsanız kıça bir fan takabiliyorsunuz. Bu da işte tepeden görüntüsü. Fanların olmadığını düşünürsünüz. Herhangi bir kapak, herhangi bir toz filtresi olmadığı için koca koca deliklerden bilgisayarınızın içine, affedersiniz, her şey düşer. Kalem düşer, kağıt düşer, hani toz. Şimdi normalde kasaların en büyük derdi nedir? Tozdur. Bunun derdi daha farklı şeyler olabilir yani. O yüzden alan arkadaşların dikkat etmesini istiyorum. Ekstradan biz fan alacaktık. Kasayı aldığım sayfaya girdim. Hani belki dedim ekstra olarak fan satıyorlardı. Biz iki tane daha alalım dedik. Ama fan satışı yapmıyorlar. Buradan o arkadaşlara da sesleniyorum. Eğer ki bu kasanın fanlarından varsa onları da listeye ekleyin ki almak isteyenler alsın. Biz bu sefer hani iki tane başka bir marka alalım desek bu sefer kasanın bütünlüğünü bozacak. Zaten kasa açık bir kasa. Temperli cam olsun, e, alüminyum olsun. Hani zaten soğutmada bir sıkıntı yaşayacağını düşünmediğimiz için almadık. Ama dediğim gibi belki ileride sıvı soğutma alır o arkadaş, bilgisayarın sahibi olan arkadaş. Tepeye onları takar, tepedeki fanları da kıça takar. Artık kendisi nasıl istiyorsa öyle yapar. Ben bu şekilde yaptım ki estetik görüntüyü korusun. Aynı zamanda ısınan havada yukarı çıkıyor sonuçta kasanın içinde Parçalar ısındıkça ısınan hava yukarı çıkar. En azından tepedeki e, fanlarda o sıcak havayı daha hızlı tahliye eder diye düşündüm. Yani hava sirkülasyonunu böyle yaptım. Ama zaten kasanın çoğu tarafı açık olduğu için, yani camları kapatsanız da elinizi sokabilecek kadar bir açıklık olduğu için hava tahliyesinde bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Burada e, anakartımızı artık monte ediyorum. Evet, vidalamasını yaptıktan sonra heh, burada RAM'lerimizi takıyorum. RAM'lerin dediğim gibi şuradaki, şöyle göstereyim. Şuradaki yani alüminyum yapmışlar herhalde kenara ya da demirden yapmışlar, neyden yapmışlar bilmiyorum. Böyle çok ince bir demir olduğu için kenarlardan bastırdığınız zaman parmağınızı kesiyor, haberiniz olsun. Ekran kartımızı takmaya sıra. Ekran kartının herhangi bir güç girişi yok. Yani gücü direkt anakarttan alıyor, haberiniz olsun. Anakarttan aldığı için de anakarta ekstradan şurada dört pinlik bir giriş var. Oraya ekstra gücü de bağlamanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta kablolama da çok kötü duruyor bu arada. Temperli cam olduğu için camı taktığınız zaman, hatta ileride şu anda da takıyorum. Kablolama arkada bu şekilde gözüküyor. Bu en derli toplu olabilecek kablolama. Bunun daha ötesi yok. Çünkü bakın şurada bir tane kablo var. Buradan çıkıp ta buraya uzanıyor. Bu mecburen bu besleme kablosunu takmak zorundayım. Yoksa e, ana şey ekran kartı çalışmıyor. Öyle olduğu için de böyle bir görüntü oldu. Hani bütün kablolar buradan geçiyor. İşte e, konsolu burada, ışık konsolu da burada. Ama ben nedense kablolamasını bir türlü beğenemedim kasanın. Veya aldığım power supply'ın kabloları uzun olmadığı için bu tarz bir kasaya uygun bir kablolama da yapamamış olduğum gibi hissediyorum. Yani ben açıkçası bu kablolamadan tatmin olmadım. O yüzden onu söylemek istiyorum size. Hani bu kasanın mesela buraya temperli cam yerine, bu arada camları takınca da çok ağır oldu kasa. Ha. Bayağı ağır oldu yani. Normalde böyle tek elimle tutup kaldırabiliyorum. Ondan sonra tek elle tutup kaldıramamaya başladım. Temperli cam yerine buraya normal düz şey, alüminyum veya bir, herhangi bir demirden bir parça koyabilirlerdi. Hem kabloları kapatırdı hem de o tarafta herhangi bir şey olmadığı için. Yani temperli cam o taraf için çok da gerekli değildi. Yine de koymuş adamlar. Ne yapalım? Evet, tüm parçalarımızı taktık. Bundan sonra da çalıştırması var. Bilgisayarımız böyle. Işıl ışıl bir bilgisayar. Kumandayla bütün ayarlamaları yapabiliyorsunuz ışıklarda. Bayağı bir konfigürasyonu var yani. Ee, Dediğim gibi anakartınızda eğer R G B destekleyen şeyler varsa, adresine bir R G B destekleyen programlar varsa onlarla daha da çeşitlendirebiliyorsunuz bunu. Bu şekilde bizim kasamız. Gördüğünüz gibi RAM'lerin ışıkları da bu şekilde yanıyor. Soğutucunun ışığı sabit bu şekilde yanıyor. Değişmiyor. Adresine bir R G B vesaire değil. Ve geldik oyun testlerine. İlk başta G T A'yı deniyorum. G T A'yı yükledim ve otomatik kendi ayarlarımda şey yaptım. Herhangi bir grafik ayarlarıyla oynama yapmadım. Direkt oyun moduna girdiğim zaman, story moduna girdiğim zaman bir yukarıda sağ üstte görüyorsunuz F P S'yi sevgili arkadaşlar.
F P S'den bakabilirsiniz. altmış net F P S var. Yani altmış F P S'de bir oyunun oynanabilmesi için gayet yeterli bence. Grafiklerle hiç oynamadım. Ee, gördüğünüz gibi kaydı da bilgisayardan alıyorum. Yani topladığım bilgisayardan alıyorum. Gördüğünüz gibi güzel kayıt almış. Oynanabilirliğin yanında az biraz da hani görüntü en azından gözü rahatsız etmeyecek şekilde mi? Gayet hoş bir görüntüsü var bence. Yani bu şekilde oyunu rahatlıkla oynar ve bitirebilir bir arkadaş. Hatta kaydedip YouTube'a bile atabilir. Böyle oynadım, hani denedim. Gördüğünüz gibi F P S'de hiçbir değişiklik yok. Oyun ona göre kendi otomatik konfigürasyonunu yapmış ve gayet de oynanabilir bir konfigürasyon yapmış. Yani siz değiştirmek isterseniz ki ben şimdi birazdan değiştireceğim oyunun e, ayarlarından. E, F P S kaça kadar düşüyor? kırk beşe kadar düşüyor. Hani ayarları yüksek yapıyorsunuz. Yalnız bakın şurada arabanın üstündeki karların parıltısı bile e, gözüküyor yani. Düşünün. Gayet net, güzel bence. altmış F P S değil. Tabii görüntü artık şehre gelince oyunun yükle, yani öbür karlı haritada, kapalı bir haritada oynuyorsunuz. Burada tabii yüklenmesi vesairesi daha şey ama gördüğünüz gibi altmış net F P S'miz var. Görüntüde, netliklerde biraz sıkıntı var. Ama onlar da oyun zevkimizi baltalayacak şekilde değil. Ben G T A beşi daha kötü grafiklerde oynadım. O yüzden hani bu şekilde oynayabilmek bile bence güzel. Burada grafik mesela daha önce neymiş? yedi yüz yirmi p'de oynamışız pikselde. Onu bin seksen p'ye çıkartıyorum. bin seksen piksele çıkartıyorum. Çıkarttığım zaman görüntü tabii biraz daha netleşiyor ama yukarıda gördüğünüz gibi F P S kırk dörtlere kırk beşlere kadar düşüyor. Ondan sonra biraz daha ayarları arttırıyorum diye düşünüyorum. Evet. Ekran ayarlarını, her şey gördüğünüz gibi high veya very high, yani yüksek veya daha yüksek. O zamanlarda F P S'miz kırk beş seviyelerinde kalıyor. Burada ayarları artık normale çekiyorum. Hepsini normale çektikten sonra gördüğünüz gibi F P S şu an menüde olduğumuz için yetmişlere çıkmış durumda. Oyun yeniden başlıyor. Normal ayarlarda da bu şekilde sevgili arkadaşlar. Yani altmış F P S sabit. Hatta şu anda biraz daha böyle, e, keskin olmayan grafikler söz konusu. Biraz daha böyle yumuşatılmış grafikler söz konusu. Çözünürlük hala bin seksen p ama diğer grafik ayarlarını düşürüyor, düşürdüm ve altmış F P S'yi yüz seksen p'de yine alabildim G T A'da. Sıra geldik Valorant'a. Valorant'ta arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz tabii ki menü F P S'si yüz kırk bir F P S. Arkadaşlar ayarları en son videonun sonunda çıkarken aklıma geliyor ayarları size göstermek. O yüzden oynayış süresince ayarlar hakkında herhangi bir bilgi göstermiyorum size. Ayarlar şu anda olabilecek en yüksek ayarlarda Valorant'ta. Grafik ayarları. Bu arada hayatımda ilk defa Valorant'ı da bu oyunu de, yani bilgisayarı denemek için oynadım. Zevkli bir oyun ama bana göre değil.
Hani kötü bir oyun diyemem. Hani bu zamana kadar bu gençler niye bunu oynuyor ya, salaklar mı, ne kadar salak bir oyun falan demeyeceğim. Gayet mantıklı, güzel bir oyun. Ayrıca ücretsiz bir oyun. O yüzden gençler tarafından böyle tutulması gayet normal. Ee, ama bana göre bir oyun değil. Görmüş olduğunuz gibi F P S'ye kenardan bakabilirsiniz. seksen ile doksan beş arasında değişen bir F P S'miz var. Bu oyunu oynayabilmek için de zaten altmış yetmiş gibi bir F P S yeterli oluyor. Ki biz o F P S'yi hayli hayli sağlıyoruz. Onun dışında bu en yüksek ayarlardaki F P S. Hani siz ayarları normale çekersiniz. Ki ben normale de çekip denedim. Görüntü anlamında çok ciddi bir değişikliği yok. Ama tabii ki bu tercih meselesi. En düşük ayarlarda oynadığım zaman da yanlış hatırlamıyorsam yüz elli F P S'ye kadar çıktı. En düşüğü yüz elli F P S'ydi. Aklınızda bulunsun. Yani ekran kartı veya bu sisteme yakın bir sistem toplayacaksanız Valorant'ı çatır çatır oynatıyor arkadaşlar. Heh. Şöyle durdurayım. Grafik ayarlarını siz zaten kendini görüyorsunuz. Bütün her şey yüksekte. Bir V-Sync kapalı. O da kapalı dursun, o kadar da sıkıntı değil. Bir de e, deneysel keskinleştirme kapalı. Onun dışında bütün ayarlarımız full'de. Rahatlıkla oynayabiliyoruz Valorant'ı. Dediğim gibi siz düşük veya ortaya getirdiğiniz zaman F P S'niz daha da şahlanıyor. Haberiniz olsun. Bu bilgisayarla ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa veya sorunuz varsa yazmaktan çekinmeyin. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Gerekirse bu bilgisayarı topladığınız arkadaş bile altına yorum olarak size yardımcı olur, yönlendirme yapar. Benim içime sindi, güzel bir sistem oldu. Bu sistemi çok daha uyguna toplayabilirdik eğer arkadaşımın ricası olmasaydı. Bu biraz ışıklandırma ricası olmasaydı. Kasayı da kendi seçti. Kasayı ben daha uygun bir şey seçmiştim. Gerçi kasada çok ciddi bir fark vermedik arkadaşlar. yüz lira gibi bir fark vardı. Hani benim seçtiğim en uygun e, kasayla onun arasında en uygun değil daha doğrusu. Işıklı, hani böyle idare eder bir kasa seçmiştim. O görüntü anlamında daha yoğun bir kasayı seçti. Yani o yüzden o da çok ciddi bir fark yaratmadı. Çok ciddi bir fark yaratan açıkçası bir parçamız da yoktu. Ben S S D konusunda biraz arkadaşlar ısrar ettim. bir terabaytlık alalım bir daha sıkıntı yaşamasın diye. İyi ki de bir terabaytlık almışız. Bir daha depolama anlamında bir sıkıntı yaşamaz kardeşi en azından. Artık piyasayı da bu bilgisayarı toplarken araştırdığım için gayet hakimim. Ya abi şunun yerine bunu kullansak, bunun yerine şunu kullansak veya abi böyle bir şey aldık, böyle bir şey almayı düşünüyoruz veya bunu önerir misin vesaire derseniz size de yardımcı olurum. Evet, bu arada yüz aboneye de ulaştık. yüz abone, yüz abone, hatta yüz iki aboneyiz şu anda en son baktığımda. Hatta hemen bakayım ben yine. Evet, hala da yüz iki aboneyiz. Ee, izlerseniz eğer abone olmak olursanız e, sevindirirsiniz. E, videoyu beğenirseniz de ne ala, beğenmezseniz de ne ala. Benim için önemli olan paylaşmanız açıkçası. Paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.